Bisturi. Tansiyon kaç?
On altı. Nabız yüz yirmi civarında.
Şuradaki kurşun mu?
Yok doktor bey. Alt tarafa doğru bakalım. Aspiratörü ver. Kompres.
Hüsnü Bey, Halo'nun adı geçmeyecek. Hastayı İbrahim Yalınkılıç olarak kaydettirin. Sizin akrabanız olarak bilinsin.
Şereftir benim için.
Polislere hadise intikal etmeyecek. Buna da dikkat edilsin.
Nasıl tenzip buyurursanız Tuncay Bey.
Polat Alemdar nerede?
Gelecek komiserim, gelecek. Abimiz geleceğim dediyse gelir.
O zaman o gelene kadar emniyete gidiyoruz.
Gidelim. Emniyetten mi kaçacağız komiserim? Kendi ayağımızla size gelmişiz.
Gidelim.
Neredesin sen Erhan?
Ne kızıyorsun Abdül Bey? Belli bir yaştan sonra altı ayda bir check-up yaptırmak lazım. Fırsat mı bulabiliyoruz? Gelmişken kanımıza, şekerimize, idrarımıza bir baktıralım dedik. Karaciğerde yağlanma varmış biraz ama...
Ne diyorsun sen?
Hadi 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 gidelim. Abi topu çeviriyorum Polat abi gelene kadar.
Allah Allah.
Stresli bir meslek icra ediyoruz.
Abi sonra gelecek. Boşa çene yorma.
Test sonuçlarını avukatım alır.
Bu işin faturası kime kesilecek? Haloyu vuran Bulut. Yaptıran Davut Tataroğlu. İkisinin de canını yakacak tek isim var.
Efendim, emniyetteki arkadaşlar gerekli kolaylığı göstermediler. Müvekkilimin ailesiyle ilgili bir sağlık problemi olduğu için hastaneden acilen çıkması gerekti. Şu anda yolda. Size ifade vermeye geliyor.
Avukat bey, bize olay öyle intikal etmedi. Hastaneden araba alıkoyup gitmiş Polat Alemdar.
Alıkoyma yok efendim. Ödünç alınmış. Zaten az önce araba sahibine teslim edildi.
Peki, gelsin bakalım.
Bir de sayın savcım, bir yanlış anlaşılma var herhalde. Müvekkilim ifadesine başvurulmak üzere emniyete davet edildi. Sonra arkadaşlar gözaltına alındığını bildirdiler. Bizim Ahmet Sayman'ın ölümüyle bir alakamız olmadığı çok açık.
Polat Alemdar gelsin, ifadesini versin, değerlendirelim.
Hı hı.
Abdül. Hmm. Köprüden bile O G S'si olanlar durmadan geçiyor. Bizim bu K G T'cilik ne işe yarıyor? Emniyette, savcılıkta, muhtarlıkta, zabıtada hesap verdikten sonra.
Sen K G T'nin kimliğini gördün mü Erhan?
Yo.
Niye peki ya?
Ben ne bileyim, devletin adamı olan sensin.
Erhan, bir şeyi hiç unutma. Biz devlete millete hizmet eden ekibiz. Devletini milletini kullanan ekip değiliz.
Abi gelmedi mi?
Hı.
Dayıdan da bir haber yok.
Abi geliyor.
Dayıyı vurdular.
Kim?
Yalçın Bulut.
Usta, kimi indireceğiz?
Yılanın başını küçükken ezmek lazım. Fuat'ı alacağız.
Dayının yanına gitmek niye yasak Abdülhey?
Anlamıyor musun Erhan? Firari dayı. Yakalansın mı istiyorsun?
Ama ciğerim yanıyor. Hiç değilse bir helallik almadan nasıl olacak?
Usta helalliğini aldıracak dayının Erhan. Herkes bir kendine gelsin.
Hasta çok kan kaybediyor.
Göbek üstü medyon insizyonla başlayalım. Hemostat. Bir tane daha ver.
İşte burada. Karaciğerin sol tarafını parçalamış.
Aspiratörü ver.
Eren, kendini yiyip bitireceğine dua et.
Ediyorum abi. Ediyorum ama dayı ölürse ben kendimi affetmem.
Eren, ölenle ölünmüyor. Bunu en iyi bilen sensin.
Abi artık kaldıramıyorum. Hep üst üste geliyor.
Haklısın. Anlıyorum seni ama. Hayat bu oğlum. Her şeye hazırlıklı olacağız.
Dayının yanından ayrılmasaydım bu olmayacaktı.
Sen de öbür ameliyathanede yatıyor olacaktın iyi ihtimalle.
Olsun, razıyım. Ölmeye de razıyım. Sevdiklerimin acısında teselli edilmektense ölmeye razıyım.